Arkadaşlar selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Selim Bildirici. Geçtiğimiz seferki videoda zaten sizlere kendimi tanıtmıştım. Günlük rutinimle alakalı bilgiler paylaşmıştım. Bugünkü videoda daha ziyade yarışma sürecine nasıl başladım, spor kariyerim nasıl başladı, hani nasıl düşüşler, kalkışlar yaşadım, ne şekilde ilerledim, başarılı oldum veya başarısız oldum. Bunlarla alakalı şeyler anlatacağım. Daha ziyade konuştuğum bir video olacak. Ben de hemen hemen her spora başlayan genç gibi zaten fiziksel olarak görüntümün zayıflığından kaynaklı spor yapma planım vardı. O e, zaten beni iten bir şeydi. Zaman zaman spor salonuna kaydolup kaydolup bir şeyler elde edemeden çıkıp gittiğim olmuştu tabii. Ama daha çok e, başlangıç aşamam şunlara yönelik olmuştu. Zaten uzun bir süre basketbol oynamıştım. Yani amatör olarak oynadığım basketbol oynama dönemlerimde e, bir sakatlık yaşamıştım ayak bileğimden. Ayak bileği sakatlığını yaşadıktan sonra bir hocamın tavsiyesiyle, yani vücut geliştirme sporuna başla, bunu yap ki ayak bilek kasların, kalp kasların, bacak kasların kuvvetlensin. Bu sayede sen kendini daha iyi hissedersin, kuvvetlenir, sakatlığa meyili olmaz diye söylemişti. O günden itibaren e, spor salonuna başlangıcımın tam nişanı oldu. Onun dışında zaten şöyle ufak bir sorunum da vardı. Yani her ne kadar ufak gibi görünse de psikolojik olarak bayağı etkiliyor. Ergenlik zamanında e, oluşan bir jinekomasti dokusu vardı göğüslerimde. Bu e, benim canımı sıkıyordu. Yani çok aşırı derecede belirgin olan bir şey değildi ama ister istemez tabii daha geniş tişörtler giyiyordum küçük yaşlarımda. Üstümü çıkarırken beden eğitimi derslerinde kendimi kötü hissediyordum. Onun da etkeni oldu. Yani şu, o zamanlar düşünce şuydu, hani böyle göğüs falan çalışırsak oradaki yağlar erir, bu görüntü gider gibi bir şey düşünüyorduk ama halbuki o iş öyle değilmiş zaten. Onu ilerleyen kısımlarda devam edeceğiz zaten anlatmaya. Sonrasında işte bu sakatlık, göğüs mevzuatı derken spora başladım. Baktım bu spor benim için daha da elzem, daha da iyi gidiyor, daha da güzel ilerliyor. Çünkü çok çabuk sonuç alıyordum. Daha önce spor yaptığımda yaptığım için de bunun alakalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü zaten kollar uzun, basketbol oynuyorum. Zaten ortalama bir formum var. Karın kaslarım görünüyor derken biraz spor yaptım. Direkt şekil aldım. Süreç devam ederken yani baktım fiziksel olarak ilerliyorum. O zaman zarflarında beslenmeyi de bilmiyordum. Antrenman yapmayı da doğru dürüst bilmiyordum ama gidiyorduk, kaldırıp indirip şekil alıyorduk. Bunu uzun bir süre bu şekilde devam ettirdim üniversite hayatım boyunca. Sonrasında okul bitti, iş güç derken artık hayatımı, yani bu raddesinde bu sporu hep içinde tuttuğum için hayatımın farklı bir seviyeye çıkarma düşüncesi oluştu. Çünkü artık sosyal medya daha da böyle ortalama çıkıyordu. Yani bizim zamanımızda biz spor yaparken daha çok Lazar Angelov, Sergi Constance gibi adamları görüyorduk ama işte Türkiye'de çok fazla insan bilmezdik. Sonra baktık yavaş yavaş Türkiye'deki sporcular da göz önünde bulunmaya başlıyor, sosyal medyaya da hitap ediyor. Bizim de bir iştahımız kabardı. Acaba hani biz de yarışabilir miyiz diye. Hani her şey şartlar müsait olduktan sonra yarışabileceğimi düşündüm. İlk yarışma hazırlığıma işte iki bin on sekizin sonlarına doğru başlamaya karar vermiştim. iki bin on dokuz Eylül Türkiye Şampiyonası'nda vücut geliştirme, klasik vücut geliştirme kategorisinde artı bir seksen boy sikletinde yarıştım. O yarışma hazırlık sürecinde zaten hani yarışmaya hazırlanırken almış olduğumuz, kullanmış olduğumuz ürünler dolayısıyla onları ilk defa vücuduma aldığım için hem psikolojik olarak hem de yani hormonal olarak farklı değişiklikler yaşıyordum. Yani bu hormonal değişiklikler psikolojik olarak da yansıyordu ve aynı zamanda zaten var olan göğsümdeki jinekomasti dokusunun daha da fazla uyarılmasına sebebiyet veriyordu. Velhasıl bu yarış sürecini hani cidden çok zordu, çok düşük karbonhidrat alıyordum. Hani birçok şeyi bilmediğim, yeni yeni öğrendiğim için her şey nasıl yapılır bunlara dair herhangi bir fikrim olmadığı için bayağı zorlanarak tamamlamıştım. Sadece bu aralıkta şöyle bir durum olmuştu. O dönem hazırlık sürecimde Trabzon'a gitmiştim. E, Şimdiki koçum Muhammed Kodalak'la o zaman tanıştım. Kendisiyle o zaman tanışmıştık. O zamandan itibaren yani ondan sonra zaten süreç farklı olarak değişti. Oraya geldiğim zaman yine oradan da sizlere bahsedeceğim. iki bin on dokuz Eylül Türkiye Şampiyonası'nda yarışmada Türkiye dördüncüsü olarak bir sonuç aldım. Yani bu sonuç beni memnun etmemişti. Aslında bence memnun etmeliydi çünkü zaten olması gereken sonuçtu hemen hemen. Ama ben yine de ne bileyim şampiyon olacağıma falan çok inandım herhalde. O motivasyonla çıktığımız için olmayınca çok başarısız olduğum gibi bir düşünceye kapılmıştım. Ama yani o zaman zarfında yaşadığım o psikolojik süreç, psikolojik zorlanma süreci dolayısıyla tekrar bunu yapabilecek düzeyde olmadığımı düşünüyordum. Yani yarışma bittiği zaman şöyle dedim. Sanırım artık yani bu iş bana göre değil. Ben kendi hayatıma, kendi işime, gücüme odaklanmalıyım. Ben bu işi yapamayabilirim, yapmasam da olur. Zaten herkes her işi yapabilecek diye bir şey yok düşüncesiyle bir tekrar dönüşümüzü yaptık. O zaman zarfında zaten hani iki bin on dokuzun sonlarıydı. iki bin yirminin başlarında benim burnumla alakalı zaten uzun zamandır bir sorunum vardı. Bunu muayene olduktan sonra ameliyat olmam gerektiğine kanaat etmiştik. iki bin yirmi Mart ayında ben ameliyat oldum. Zaten ameliyat olduktan sonraki gün yanılmıyorsam koronavirüs patlak verdi. O aralıkta çok çok uzun bir süre spor yapamadım zaten. Neredeyse belki de bir sene falan yapamamış olabilirim. Yarışmadan döndükten sonra da zaten hani beslenmeme çok dikkat etmedim. Çok fazla antrenman yapmadım. Belki de bu iş bana göre değil diye. Belki de işte psikolojik olarak o kadar zorlandığım için bir süre ara vermek istedim. O yüzden fiziksel görüntümde baya baya bildiğiniz hani düştü. Sonra yani baktım fiziksel görüntüm artık beni tatmin etmiyor. Çünkü bir kere fiziğinizi zirvede görmüşsünüz. Yani bu süre zarfı boyunca. Acaba tekrar yapabilir miyim düşüncesi oluşuyordu. Ee, o zamanlarda işte sosyal medyada dolaşırken, yani o zaman zaten Muhammed'le takipleşiyorduk. Mart ayında Türkiye şampiyonu olmuştu o. Muscular Fizik sikletinde. Orada görüp tekrar kendisiyle iletişim kurdum, konuştuk falan derken e, bir karar aldık. Birlikte yarışma hazırlıkları yapalım diye. Yani tekrar benim yarışmaya hazırlanmamdaki E, mental düzeni kazanmama onunla yapmış olduğum görüşmenin yardımı oldu. Tekrar yeniden dönüş yapabileceğimi o, o bana inandırdı. Velhasıl bir sürece tekrar hazırlanmaya başladık. Zaten en son yapmış olduğum yarışma klasik vücut geliştirme üzerine olduğu için yine o şekilde bir yarışma hazırlığı yapma düşüncem vardı benim kafamda. Aslında neden klasik ya da neden mens, bunun seçeneğini tam olarak kafamda oturtabilmiş biri değildim. Yani ben de aslında bu spora başlarken herkes gibi şort giyen arkadaşlara hevesliydim. Ama işte sonrasında yanlış yönlendirmeler neticesinde belki de klasik yarıştık. O da bir tecrübe oldu her ne olursa olsun. Sonra iki bin yirmi birin bu kez Eylül ayında Türkiye Şampiyonası'na tekrar form tutup çıktım. Ama bu sefer şöyle bir problem vardı. Artık bu daha da barizleşmişti. Yani çünkü dışarıdan ekstradan ilaç almaya devam ettiğim için yani iyiden iyiye göğüslerimdeki jinekomasti dokusu yarışmada da, yani o yarışma podyum fotoğraflarını paylaşmamıştım da. Çünkü görüntü, yani ben de fotoğrafları gördükten sonra bayağı belli oluyor şeklinde dikkatimi çekmişti. Velhasıl artık o zaman zarfında bir karar aldım. Ben ameliyat olmalıydım. Ve zaten onunla beraber onun da fotoğrafını burada podyum fotoğrafı olarak paylaşırım. Hem göğüslerdeki jinekomasti hem de ayrıca bu fazla zorlamadan ağırlık çalışması yaparken karın duvarı fıtığı, böyle bir rahatsızlığım daha vardı. Ondan kaynaklı. Öncesinde yağ bezesi olduğunu düşündüğüm için çok fazla müdahale ettirmemiştim ama bu esnada jinekomasti ameliyatı planlaması yaparken onun da ne olduğunu öğrenip onun da aradan çıkmasını sağlamak istedim. Görsel bir görüntü güzelliği olması için. Neyse işte iki bin yirmi birdeki bu yarışmayı neticelendirdikten sonra zaten final yapamadım. Problemin de bu olduğunu düşündüm. Tekrar eve döndüm. Eve döndüğümde e, Muhammed'le tekrar iletişime geçtik. Onun şöyle bir atılım söylemi olmuştu. Yani şort giyip bir fotoğraf gönderdim ona. Hani şortlu mu yarışsak diye bir konuşma geçti aramızda. Şortumu giydim. Kendisine tekrar bir fotoğraf attım. Onu da burada paylaşacağım sizlerle. O da keşke şortlu yarışsaydık. Maskalara daha iyi yakışıyorsun. Zaten formda tutmuştuk. Abi ne dersin bir sonraki yarış hazırlığını maskalar fizik olarak yapalım mı dedi. E benim de hoşuma gitti yani, ne yalan söyleyeyim. Şortlu fotoğrafımı görünce yani nispeten zaten yarışmadan yeni dönmüşüm. Çok kapalı değilim. Ortalama bir formum vardı. O görüntü benim de hoşuma gitti. Neden olmasın dedim. Tekrar bu hazırlık sürecine başlama kararı aldım ama öncesinde ameliyat sürecim olacaktı. Yani o ameliyatı olacağımı kafaya koymuştum. Bununla alakalı zaten Fatih Ceylan hocamla konuşmuştum, Muhammed'le konuşmuştum. Yani bu ameliyatı olan, tecrübesi olan kişilerle iletişim kurup bununla alakalı olarak neler öğrenebilirsem onu öğrenmeye çalıştım. Sonrasında İstanbul'a gidip bu ameliyatı gerçekleştirdim. Ameliyat olmadan evvel zaten hani ben üç Ekim'de yarışmayı tamamladım. on iki Ekim'de yarış ameliyat oldum. Hani vücudumda hala ilaç varken ameliyat olduğum için bu ameliyat esnasında hematom oluşma riski vardı. Bununla alakalı zaten konuşmuştuk. Ben bu riski göze aldım.
Yani normalde jinekomasti ameliyatı zaten farklı videolarda da seyretmişsinizdir. O kadar fazla hayatınızı etkileyebilecek, sizi spordan veya hayat yaşantı tarzınızdan çok fazla uzaklaştırabilecek bir ameliyat değil. Oldukça basit, oldukça kolay bir ameliyat. Normal hayata dönüşünüzün de oldukça kolay olduğu bir ameliyat ama benim için öyle olmadı. Ee, onun da fotoğrafını paylaşacağım. Önce zaten işte o kan yoğunluğundan kaynaklı göğüslerimin etrafında çok ciddi şekilde bir kan toparlanması oldu. Sonrasında işte bu e, zamanla küçülecek, zamanla bu kan vücudun içinde dağılacak, ödemler düşecek, rahatlayacaksın diye bir söylem aldım. Onun için beklemeye devam ettim ama bu, bu zaman zarfında bir de ekstradan yani o iki ameliyatı bir araya getirdim çünkü. Karın duvarı fıtığı için ameliyat olmaya gittim. Yani on ikisinde jinekomasti ameliyatı, hemen on gün arkasına da farklı bir hastanede doğrudan gidip karın duvarı ameliyatını gerçekleştirdik. Karın duvarı ameliyatı olduğum zaman zarfında da zaten o şişlikler devam ediyordu. Biraz biraz böyle toparlanmaya başlamıştı ama sonrasında iyiden iyiye bu rahatsız edici bir görüntü haline geldi. Bayağı bir şişti. Yani artık etrafındaki kan tortuları, rengi mor artısı falan morluğu geçmişti ama bu kez yani resimde de zaten göreceksiniz ciddi anlamda bir şişkinlik oldu içindeki kandan kaynaklı. Bu hayli canımı sıkıyordu. Yani on gün sonra spora başlayacağımı hesap ettiğim bir sürecin giderek uzamasına sebebiyet veren bir olay olmuştu. Ve ben Mart ayında tekrar yarışmak istiyordum. iki bin yirmi iki Mart ayında. Yani biraz canımı sıktı. Psikolojik olarak beni çok etkiledi. Çünkü görsel bir spor yapıyoruz ve iyi bir vaziyette fiziğimizi görmeye oldukça alışmış insanlarız. Bu şekilde gördüğüm için kendimi hayli stres yapıyordum. Gerçekten üzülüyordum. Bu dönemde gerçekten çok teşekkür ediyorum kendisine. Eşim ve çocuklarımın çok ciddi desteği oldu, küçük kızlarımın. Velhasıl sürecin tamamlanmasına yönelik bir mevzuatta bir doktor arkadaşım yardımcı oldu sağ olsun. Dedi ki bunları artık açacağız. Çünkü artık dikişler patlamaya başlamıştı. Yavaş yavaş kanlar dışarı çıkıyordu. Yani göğüs o içindeki kan hematomu taşıyamayacak seviyeye gelmişti. Bunu önce enjektörle içinden kanı çekmeye çalıştılar. Bu şekilde olmadı. En sonunda patlatıp sıktık ve bu süreç biraz zaman sonra sonlandı. Gerçekten çok zor zamanlardı. Bu süreç sonlandıktan hemen sonra ben tekrar Muhammed'le yarışmak için iletişime geçtim. Velhasıl bu yarış hazırlığına tekrar birlikte başladık. Ve biliyorsunuz zaten iki bin yirmi iki yılının Mart ayında kaslı erkekler fizik kategorisinde tekrar yarıştım ve Türkiye ikincisi oldum. Bu gerçekten çok büyük bir mutluluk verici bir olaydı çünkü motivasyonum yüksekti. Ta-, tabii ki şampiyon olsak, şampiyonlukla neticelendirsek çok daha mutlu olacaktık ama yani yine sonuç olarak Türkiye'de gerçekten çok ciddi bir siklette, ciddi rakiplerle mücadele ederek alınmış bir derece olduğu için oldukça memnun edici bir sonuç oldu benim adıma. Çünkü zaten en dibi görmüştüm. Neredeyse tam zirvenin en üst noktasına çıkmak üzereydim. Bu yüzden ciddi oranda mutluluk hissiyatı oldu. Ve e, sonrasında bu yarışma tamamlandıktan sonra çok güzel tepkiler aldım.
Bayağı insanlar kondisyonumla alakalı bana olumlu dönüşler yaptı. Bu da beni çok mutlu etti. Yani bu işte ilerlediğimi gördüm. Ne kadar ilerleme kaydettiğimi gördüm. Bu konuda da gerçekten her dönem olduğu gibi Muhammed kardeşime minnettarım. Çok sağ olsun. Yani kendisi ne öğrendiyse onu bana öğretti. O şekilde hareket ettik. Her şeyi paylaştı süreç boyunca. Sonra zaten bir sonraki yarışım olan Eylül yarışına acaba katılsak mı muhabbeti kurduk. Çünkü şampiyon olmak istiyordum. Böyle bir isteğim vardı. Eylül Türkiye Şampiyonası'na da hazırlanmaya karar verdim bu nihayette. Yani oldukça zor bir süreç. Diyet yapıyorsunuz, fiziksel olarak düşüyorsunuz, ameliyat oluyorsunuz, tekrar diyet yapıyorsunuz, bir daha yarışa hazırlanıyorsunuz, yarış bitiyor, tekrar işte diyet yapıyorsunuz, bir daha bir yarışa hazırlanıyorsunuz. Bunu da göze almıştım çünkü büyük bir motivasyon vardı. Zaten dibi gördüm. Artık tam manasıyla zirvenin en tepesine çıkabilirim. Çünkü kendimi kanıtladım düşüncesiyle Eylül ayındaki Türkiye Şampiyonası'na da hazırlandım. Eylül ayı Türkiye Şampiyonası'nda yani her ne kadar podyumda olmasa da şampiyon oldum. Bu da beni çok mutlu etti. Biraz eksik kalsa da sonrasında Dünya Şampiyonası'na milli takımla zaten gittik. Dünya Şampiyonası'nda istediğim neticeyi alamadım. Bu zaman zarfında yani bundan sonraki kariyerimde de planladığım şekli şu şekilde olacak. Muhtemelen hani olur da imkanlar müsait olursa destek alabilirsem daha çok N P C'de yarışma hedefim var. Bununla alakalı hazırlık sürecimi devam ettireceğim. Şu anda dinleniyorum. Dinlenmeye devam ediyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum. Eşimle, dostumla sporumu yapmaya devam ediyorum. Ve bu süre zarfında sporumu yaparken aynı zamanda sizlere de bilgiler sunmak, motive etmek, bu amaçla zaten bu kanalı kurdum. Umarım bu süreci, bu anlattığım süreçle alakalı çıkarımlar sağlayabileceğiniz dersler vardır. Çünkü en büyük, en önemli noktası bana kalırsa çalışacağınız kişiyi doğru seçmeniz aşamasında. Çünkü yarışma hazırlığı yapacağınız zaman en önemli nokta size hazırlayacak olan prep koçunuzun ne kadar donanımlı olduğuyla alakalı. Yani çünkü siz herhangi bir ürünü kullanmayı bilmedikten sonra vücudunuza aldığınızda onun size ciddi oranda getirebileceği zorluklar olacak. Hem fiziksel olabilir bu, hem mental olabilir. Yani her koşulda size zarar verebilecek neticelerle sonuçlanabilir. Bu süreçleri tecrübe etmiş, başka yani bir birçok defa yarışmayı yarışmacı hazırlamış bir koçla, kendini kanıtlamış bir koçla çalışmak yarışacak arkadaşlar için ciddi oranda büyük bir avantaj olacaktır. Yani bu konuyla alakalı maddiyattan kaçınmayın. Çünkü zaten yapmış olduğumuz sporun ciddi oranda maliyeti var. Bunun herkes farkında. Herkes bir başka şeylerden feragat ederek hayatının başka bir noktasına bunu endike ediyor, çalışmaya devam ediyor. Yani tercih meselesi. O yüzden benim genç yarışmacı arkadaşlara tavsiyem kesinlikle e, sağlam bir prep koçla çalışmalar olacaktır. Bu tecrübeyi sizinle paylaşmak isterim özellikle. Çünkü aksi durumda gerçekten zor mental kaldırabiliyorsunuz bir takım şeyleri. Umarım e, bu video herkes için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.